Bunlar sokak kedisi. Yani normalde böyle evimin balkonuna geliyorlar, ağlıyorlar. Her zaman veremiyorum. Tabii yaş mama veriyorum, kuru mama veriyorum, yemek artıkları veriyorum. Her zaman verme şansım olmuyor ama elimden geldiğince bu minnoşları bakmaya çalışıyorum. Herkes böyle yapsın. Köpekler aslında, hani kediler bir şekilde geliyor, ağlıyor filan. Ama köpekler daha duygusal, daha asiller. Köpekler e, çöpleri karıştırma şansları da yok. Fiziki özelliklerinden ötürü. Yani böyle ne bileyim ben, kedilere, köpeklere su, mama, yani elinizden geldiğince yemek artığı, yiyebilecekleri tarzda yemek artıkları verirseniz böyle bu canlar da karınlarını doyurma şanslarını bulurlar diye düşünüyorum. Kuzu. Sukiket'e benzemiyor mu sizce bu? Sukiket. Aynı Sukiket. Yani bu videoda böyle olsun istedim. Hayvanları da düşünelim lütfen. Teşekkür ederim.